Bir başka iklimde başkadır sohbetin tadı.
Merhaba aziz dinleyiciler, Bir Başka İklime hoş geldiniz. Efendim ben Oğuz Umurca, bugün Mehmet Kutlular abiyle birlikteyiz. Ve kaldığımız yerden, yani 19. lem'ada 7. nükteden Risalei Nur sohbetine devam edeceğiz. Hem zayıf umum hayvanların lisan halleriyle kanaatleri, zayıf umum hayvanların lisan halleriyle kanaatleri, süt gibi latif bir gıdanın ummadığı bir yerden onlara akması ve canavarların hırsla noksan ve mülevves rızıklarına saldırması davamızı parlak bir surette ispat ediyor.
Tabii o da şimdi ne var burada? Yani zayıf umum yavruların, yavru.
Pardon, ben hayvan yavruların, zayıf umum yavruların, hayvan da o da onun yavrusu.
Tabii. Hayvan değil de hayvan ama yavru.
<laughs>
Yavrusu. <laughs> Hem zayıf umum yavruların lisan halleriyle kanaatleri.
Evet.
Aciz çünkü o. Onu bile isteyecek halde değil. Ama ne oluyor? Anne daha o çocuk doğarken sütünü de Cenab-ı Hak beraber gönderiyor annenin.
Beraber veriyor.
Akmaya başlıyor. O da ne yapıyor? Hiç yorulmadan, şey yapmadan, hem sıcak şefkat sinesinde, değil mi? Ondan sonra da en güzel besleyici, değil mi? Bütün çok özellikler içinde bulunan sütü emerek, değil mi? Karnını doyuruyor. En güzel şekilde hem yani. Ez cümle rızka muhtaç hem zayıf yavruların lisan halleriyle kanaatleri süt gibi latif bir gıdanın ummadığı bir yerden onlara akması. Annenin memesinden akıyor yani, ummadığın şey gidip de aramıyor o yani. Hazır onun şeyinde orada. Ve canavarların hırsla noksan ve mülevves rızıklarına. Hem noksan, aradığı kadar bulamıyor, karnını tam doyuramıyor. Bir de zaten işte hayvan leşleri böyle mülevves dediği, değil mi?
Tabi leş o, kirli böyle işte.
Leş o, kirli yani noktasında saldırması davamıza parlak bir surette ispat ediyor. Kanaatla kanaatsız olanın, hırsla hırsız olanın.
Evet.
Evet.
Hem semiz balıkların vaziyeti kanaatkerhanesi, mükemmel rızıklarına medar olması ve tilki ve maymun gibi zeki hayvanların hırsla rızıkları peşinde dolaşmakla beraber kafi derecede bulmamalarından Cılız ve zayıf kalmaları yine hırs ne derece sebebi meşakkat ve kanaat ne derece medarı rahat olduğunu gösterir.
Evet, bu da tabii gene gözümüzün önünde cereyan eden şey. Yani yem bile fazla bulamıyor ama Cenab-ı Hak o suyun içindeki neydi o küçücük şeyler? Onları ağzını açıp kapayıyor. Oradan alıyor yani.
Alıveriyor.
Alıyor oradan yani. Semiz balıkları, çünkü ne oluyor? Bakıyorsun balıkların hepsi semiz.
Zayıf balık yok.
Yok.
<laughs>
<laughs> Ama o suyun içinde de böyle büyük parça etler, hayvanlar falan da yok.
Yok.
Geziyor, ağzını açıp kapıyor, süzüyor. Onun içindeki o şeyler onlara, planktonlar onlara yetiyor yani.
Planktonlar onlarla besleniyor. Yetiyor.
Hiç onun derdi yok yani o noktada. Yani
Halbuki tilki, maymun gibi o zeki hayvanlar değil mi?
tabii onlar ne yapıyor? Boynu oradan oraya her tarafı hem yoruluyor hem koşuyor hem istediği kadarını da bulamıyor hem de zayıf kalıyor.
Tam tersi. Evet.
Yani bunun için hırs peşinde koşmakla beraber kafi derecede bulamadıklarından cılız ve zayıf kalmaları yine hırs ne kadar sebebi meşakkat ve kanaat ne derece medarı rahat olduğunu efendim gösteriyor diyor.
Gösterir.
Evet.
Yani bu kanaat sana rızık olarak verilene rıza göstermek, razı göstermek, şükretmek.
Razı olmandır.
O rızanın da şeyi, belirtisi değil mi? O teşekkürü etmek, şükretmek o Yaradana, Rabbine. Şimdi tabii çeşitli şeylerden Üstad örnek veriyor burada değil mi? Hayatın çeşitli noktalarından.
Evet tabii. Ama biz görüyoruz onları.
Bitkiler, tabii yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
Bitkiler, hayvanlar, hayvanlar içinde de değişik bölümler. Şimdi de insan taifesine <laughs> geldi. Hem Yahudi milleti hırs ile, riba ile, hile dolabıyla rızıklarını zilletli ve sefaletli, gayrimeşru ve ancak yaşayacak kadar rızıklarını bulması ve sahranişinlerin yani bedevilerin kanaatkârane vaziyetleri, izzetle yaşaması ve kafi rızkı bulması yine mezkür davamızı kat'i ispat eder.
Evet yani şimdi tabii burada bazılarına göre anlaması zor gibi bir şey var. Halbuki Yahudiler zengin bayağı da. Tamam mı burada? Yani hem Yahudi milleti hırs ile öyle bir hırstan, açgözlülükten, doymazlıkla saldırıyor ki yani şunu, yani ama bunu saldırırken normalde elde edemeyeceğine göre ne yapıyor?
Ribayla,
Faize şey yapıyor.
işte başta zaten söyledi ya, helal olmayan yollarla elde etmeye mecbur olur diyor.
Helal, evet, mecbur olur diyor. O zaman ne o da?
Tabi. İşte riba, faiz, hile.
Faiz, bir de ne? Hile. Hile o dolabı ile rızıklarının zilletli ve sefaletli. Çünkü o toplumlar tarafından da bunlar horlanıyor.
Sevilmiyor, tamam mı?
Evet. Evet.
Bir de bu var. Hatta çok yerde katliama da maruz kalıyor. Veyahut da işte İspanya bile Yahudileri sürüyor. İşte Hitler bile diyor ki bunlar insanlığın başının belası, değil mi? Onları şey yapıp imha ediyor. Yani imha etmeye yöneliyor. Bir de gayrimeşru ve ancak yaşayacak kadar rızıklarının bulması. O noktalarda, o zamanın şartlarında. Şimdi bizim bir şey vardı. Ben bunu anlattım. Gene burada anlatayım. Halil dördüncü vardı o meşhur. Ya bu dönme tam matbaasının sahibi fakat cimri çok.
Hmm. Evet.
Meşhur cimrilerden. Şimdi Sıralar matbaasının sahibi Mehmet Sıralar vardı. O da usta. Yani böyle makine ustası. Şimdi o gidiyor öğlende güzel kebabını falan yiyor lokantada. Halil dördüncü böyle tas içinde getiriyor. Kendisi orada şey yapıyor. Hatta şişeleri bile şey yapsa toplar, onları kırar, toplar, öyle satar yani. Demiş ya Sıralar, Mehmet Sıralar'a efendim, ya sen nasıl ben de bu kadar zengin olduğum halde gidip orada yiyemiyorum. Demiş vallahi ben kazanıyorum, yiyorum. O da demiş ki vallahi Mehmet ben kazanıyorum, yiyemiyorum. Ben de üstüne oturmaktan zevk duyuyorum diyor.
Bekçiliğini yapıyorum.
Bekçiliğini yapıyorum diyor. <laughs> Öyle ama yani.
O da ayrı bir duygu demek ki.
<laughs>
Evet.
Onun için sahranişinlerin, yani o çölde yaşayan o bedevilerin, yani bedevilerin kanaatkerane vaziyetleri. Ne yapıyor? Deve besliyor, işte orada bir şeyler yapıyor. Onunla efendim koyun besliyor falan. Ondan yetiyor. Bana yeter bu diyor. İzzetle yaşaması ve kafi rızkı bulması bir de yeterli kadar, yani rızkını bulması yine mezkür davamıza kat'i ispat eder. Çünkü insanların en hırslısı, aç gözlüsü, doymazı Yahudiler. Onun için burada onu misal veriyor.
Evet.
Bir de öbür taraftaki insanların da en dağlısı, çölcüsü, bedevisi şehirde değil yani. Öyle esnaf falan, sanatkar da değil yani. Ama onlar da evet öyle ama hallerine de kanaat ediyorlar. O bulduklarıyla da şahane huzur içinde rahat bir şekilde yaşıyorlar.
Yani istisnalar olabilir.
Evet.
İstisna dönemler olabilir. Ama bunlar genel kurallar.
İstisnalar tabii, istisnalar kaideyi bozmaz.
Kaideyi de bozmaz.
Tamam mı?
Evet. Bir de tabii kafi rızkı bulma meselesi, yani rızık meselesi de burada önemli. İnsanın yaşayabileceği, yani hayatını devam ettirebileceği şey o rızkı, değil mi?
Tabii.
Efendim işte hazzını tatmin etmek üzere, refahını artırmak üzere elde etmeye çalıştığı meseleler, artı gayretler vesaireler, onlar konunun dışında. Çünkü bedevi orada hayatını devam ettirecek her şeyi istediği gibi bulabiliyor. Ne olacak? Ölmeden yaşıyor adam.
Ay şimdi zaten o da şu var gene orada da, yani adam onu işte evvela birinci derecede Rızkını bulmak onun, karnını doyurmak, tamam mı?
Birinci meselesi o.
İkincisi de bir elbise sırtına giyebilmek.
Giyebilmek.
Ama şimdi bunu böyle yapıp onunla da razı olmakla beraber adam çalışmak istemiyor değil, çalışıyor gene.
Gene çalışıyor eline.
Koyunlarını arttırıyor, develerini arttırıyor, değil mi?
Elbet.
İşte başka şeyler yapıyor ama o devamlı şekilde Cenab-ı Hak ona daha kolayından, daha güzel, daha helal rızkını veriyor. Zengin de olabiliyor zaman içinde ama hepsi olmayabilir yani burada. Ama yani o kanaat
Kanaat halinin gösterilmesi durumu.
gösterilmesi. Evet.
Evet, bugünkü programımızı da burada bitiriyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Alemlere Rahmet, Peygamberimizin Hayatı. Eser Yeni Asya Neşriyat. Yazan Mehmet Oğuz Reha Umurca. Mekke Dönemi 38. Bölüm.
Nur Torun dedesini ahirete yolcu ediyor.
Henüz sona ermekte olan günün son aydınlığı vurmuştu yüzüne. Bu yüzden gözleri kamaşmış, etrafına çağırdığı oğullarını tam olarak seçememişti. Yatağındaki pozisyonunu değiştirdi. İşte Ebu Leheb tam karşısındaydı. Yüzü her zamanki gibi asıktı. Sanki kalbinin katılığı yüzüne vurmuştu. Sağında Abbas vardı. Omuzları çökük görünüyordu. O kadar çocukla baş etmek zordu. Solundaki Hamza'ydı. Bedeninden gençlik enerjisi fışkıracaktı sanki. Güçlü biriydi bu oğlu ama bir o kadar da tecrübesiz. Ayrıca gücünü harcayacağı bir merakı vardı. Avlanmaktan hoşlanıyordu. Yani birazcık uçarıydı. Başucundaki Ebu Talip'ti. O çok merhametliydi. Onu yanı başında durmaya sevk eden bu duygusuydu. Yumuşak huylu ve cömertti de aynı zamanda. Bu yönünün Ebu Talib'e geçmiş olduğunu düşündü. Yalnız eğer kusur sayılırsa bir kusuru vardı ki, kazancı ve memaliki geçimini rahatça sağlamaya pek elverişli değildi. Bu yüzden ailece geçim sıkıntısı çektikleri gün sayısı kendilerini rahat ve ferah hissettiklerinden daha fazlaydı.
Abdülmuttalip oğullarını vasiyetini açıklamak için çağırmıştı. Nur torununu himaye ile kimi görevlendireceğini açıklayacaktı. Vasiyetinin ana konusu buydu. Bu isme önceden karar vermişti. Oğulları hakkında düşünceler zihninden bir bir geçerken bu kararını bir daha doğrulatmış oldu. Serveti az da olsa Nur oğulcuğunu içine sinerek emanet edeceği tek isim vardı. Ebu Talip. Şimdi bu kararını açıklamaya gelmişti sıra. Abdülmuttalip gibi yılların yönetim ve insan idare etme ustası için bu çok kolaydı. Uygulayacağı metotla hem oğulcuğunun fikrini alacak, hem kendi düşüncesinin doğruluğunu test etmiş olacak, hem de muhtemel kıskançlıkların önünü almış olacaktı. Bu işe karar verdiğinde önce oğullarını içeri aldırmıştı. Kısa süren muhakemesi biter bitmez oğulcuğunu çağırmış ve hemen yanı başına oturtmuştu. Kısa bir süre onu süzdü. Kendini tutmasa hıçkırarak ağlaması işten bile değildi. Oğulcuğunun gözlerinde mukadder ayrılığı hissettiğine dair masum bakışları fark etti. Toparlandı ve "Sen annenin vefatına şahit oldun. Artık benim de göçme vaktim geldi. Bunu anlayacağından eminim. Allah'a seni amcalarından birine emanet etmeden son yolculuk izni vermemesi için yalvarıyordum. Şimdi bunun zamanı geldi. Ey nur torunum, hangi amcanın himayesine girmek istersin?" diye sordu. Hüzün, Peygamber Efendimizin gözlerinden damlalar halinde ister istemez inmeye başlamıştı. Ama o teslim ve tevekkül imtihanlarından geçerek geliyordu. Hal ve tavırlarında 8 yaşında olmasına rağmen olgun büyüklerin vakarı görünüyordu. Cevap bekleyen dedesine tercihini fiilen gösterdi. Yerinden kalktı, emin adımlarla Ebu Talib'in yanına gitti ve boynuna sarıldı. Abdülmuttalip rahat bir nefes aldı. İç ferahlığı yüzüne aksetti. Bu halini yansıtan bir ses tonuyla Ebu Talib'e şunları söyledi. Ben ahirete gidiyorum. Artık nefeslerim sayılı. Nur oğulcuğumu sana emanet ediyorum. Ne pahasına olursa olsun ona sahip çıkacağına dair yemin etmeni istiyorum. Yoksa gözüm arkada kalır. Boynuna sarılan yeğenini bütün samimiyetiyle kucaklayan Ebu Talip, onun bu tercihinden onur duymuştu. Aynı zamanda çok da sevinmişti. Zira onun berekete, bolluğa sebep olduğunu yakından biliyordu. Ayrıca aynı anadan dünyaya geldikleri sevgili kardeşi Abdullah'ın yetimine kol kanat gerecek olması ise ayrıca duygulandırmış, merhamet hislerini kabartmıştı. Ebu Talip bir taraftan babasını kaybetmek üzere olmanın verdiği üzüntüye teslim olmamaya çalışıyor, diğer taraftan duyduğu tarifsiz onur, sevinç ve merhamet karışımı halini gizlemek için çaba sarf ediyordu.
Bu birbirine zıt duyguların tesirinde gözyaşları sakalını ıslatırken babasının artık iyice zayıflayan sesiyle irkildi. Ey oğul, ona sadece sen değil, ailece hizmet edin. Ona hürmette kusur etmeyin. Başköşe daima onun olsun. Evinde, aşında bereket istiyorsan o başlamadan kimse yemeğe el uzatmasın. Ben şahidim ki onun el uzatıp da bereketlendirmediği yemek, dokunup da güç bulup kuvvet kazandırmadığı zayıf olmamıştır. Her işinde mutlaka onunla istişare et ve sözünden çıkma. Ben yetişemeyeceğim ama sizler onun mucizelerine şahit olacaksınız. Ebu Talip son sözü söylemek için artık gecikmemesi gerektiğini anladı ve onu öz çocuklarımdan, kendi canımdan daha aziz bileceğime yemin ederim. Ben hayatta olduğum sürece ona en küçük bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Müsterih olabilirsin ey babacığım diye Abdülmuttalib'in beklediği teminatı verdi. Nur Muhammed dedesiyle geçirdiği 3 seneyi yad ediyordu. Bir baba gibi korumuş, kollamıştı kendisini. Hiçbir şeyin eksikliğini hissettirmemeye gayret etmişti. Evinde ana şefkatine denk bir merhamet ve sevgi halesi oluşturmuştu. Adeta yetim ve öksüz olduğunu unutturmaya çalışmıştı. Ama en hoşuna giden tarafı bir arkadaş, bir akran gibi davranmasıydı. Şu anda hayatının 3 temel unsurunu temsil eden direk yıkılıyordu sanki. Anası, babası ve arkadaşı. Ümmü Eymen onu dedesinin tabutu arkasında ağlarken görmüştü. Yıllar sonra bunu ifade edecekti. Yine yıllar sonra Hatemül Enbiya Resul-i Ekrem rütbesine omuzlandığında dedesinin ölümünü hatırlayıp hatırlamadığı sorulacak ve o, evet hatırlıyorum, o zaman 8 yaşındaydım diyecekti. Evet, Peygamber Efendimiz 80'ini geçmiş dedesini 8 yaşındayken ahirete yolcu etmişti. Onun cenaze töreni insanlar tarafından ne kadar sevilip sayıldığının da göstergesi olmuştu. Dedesinin nur torunu tamamen onun yanında geçen 3 yıl içinde hayatla ilgili pek çok tecrübe yaşamış, dedesinin birikiminden yararlanmış ve bunları o ana kadar yaşadıklarına ekleyerek olgunlaşmıştı. Akranlarıyla her bakımdan aralarında büyük bir fark oluşmuştu. Kavrayışı, zekası, bedensel ve zihinsel gelişimi, yüksek karakteri, anlayış üstünlüğü ve olgunluğuyla daha o zamanlarda bile fark edilir bir delikanlı gibiydi. Çektiği çileler daha yolun başında önüne çıkan engeller, zorluklar, yaşadığı sıkıntı dolu haller onun mualla ruhunu ve muazzez bedenini geleceğe hazırlamaktaydı.
O gelecekte hep sıkıntı, çile ve zorluk vardı. Sabır, metanet, sebat, dayanıklılık, ciddiyet, kararlılık, sadakat, emniyet, sağlamlık, sarsılmamak o gelecekte muhtaç olacağı en önemli vasıflar olacaktı. Ayrıca omuzlarına yüklenecek görevi bir hakkın yapıp yapamadığı çok sonraları bile sorgulandığında, o mualla ve müberra ruhunun ayrılması mümkün olmayan bu özellikleriyle dostları, tabileri, ümmeti iftihar edecekti. Onları davasının doğruluğuna delil gösterecek, davasına sadakatini onlarla ispat edecek, düşmanları ve peygamberliğini inkar edenler, başarısını çok akıllı ve zeki oluşuyla açıklayanlarsa bu özelliklerini, o vasıflarını reddedememek, gizleyememek bir tarafa takdir etmekten kendilerini alamayacaklardı. Dedesinin vefatından çok etkilenmişti belki ama artık daha 42 sene boyunca yanından hiç ayrılmayacak bir hami, bir koruyucu yanı başında olacaktı. Bu, amcası Ebu Talip'ten başkası değildi.
Nur Yeğen amca evinde.
Ebu Talip 535 yılında doğdu. Peygamber Efendimizin amcası ve Hazreti Ali'nin de babasıydı o. Abdülmuttalip ve Fatıma bint Amr bin Ays el-Mahsumiye'nin evladı olarak dünyaya gelmişti. Asıl adı Abdülmenaf'tı. İlk oğlu Talip'ten dolayı Talib'in babası anlamına gelen Ebu Talip lakabı olmuş ve onunla anıla gelmişti. Künyesi ise Ebu Talip Abdülmenaf bin Abdülmuttalip bin Haşim el-Kureyşi el-Haşimi'ydi. Talip, Akil, Cafer ve Ali adında dört oğlu, Ümmü Hani, Cümane, Rayta ve Esma adında da dört kızı dünyaya gelmişti. O, huy ve ahlak bakımından babasına çok benziyordu. Yumuşak huylu, merhametli ve şefkat dolu cömert bir insandı. Cahiliye alışkanlıklarına daima uzak kalmaya gayret etmişti. İçki, kumar ve zinaya bulaşmamıştı bile. Yalnız cömertlikle geçimini dara düşürecek kadar ileri gitmesi aile hayatını olumsuz etkilemekteydi. Bir türlü elinde para durmuyor, servet sahibi olamıyordu. Hatta bu yüzden hacılara su sağlama ve Kabe'nin perdedarlık görevlerini artık yerine getiremiyordu. Mali imkanları buna izin vermiyordu artık ve onları kardeşi Abbas'a devretti. Evi fukara eviydi. Günlük ihtiyaçların güçlükle giderilebildiği bir evdi. Ebu Talib'in geçimi birkaç deveye bakıyordu. Her şeye rağmen o Kureyş'in ileri geleniydi. Herkesten saygı görüyor, sözünü herkes dinliyordu. Oğlu Hazreti Ali babasının bu yönüne şöyle dikkat çekmişti. Babam, Kureyş'in fakir olmakla birlikte ulu ve şerefli kişilerindendi. Ondan önce fukara olduğu halde kavminin ulu kişisi olan birisi gelmemiştir.
Bu çok doğru bir tespitti. Zira o dönemde saygı uyandıran ilk meta maddi zenginlik ölçüsü olan mal, mülktü. Şeref ve saygıya en layık görülenler, kendilerine itibar edilenler servet sahipleriydi. Halbuki Ebu Talip bu kuralı bozan bir insandı ve onun bu yönü Peygamber Efendimizin himayesinde çok işe yarayacaktı. Fukara ama gönlü gözü tok ve yeğeni için hayatını dahi feda edecek kadar ona bağlı bir amca olarak Ebu Talip, babasına söz verdiği gibi yaşadığı sürece Nur yeğeninin kılına bile zarar gelmesine izin vermemişti. O fukara evine şimdi bir nüfus daha eklenmişti. Ama endişeye gerek yoktu. O sıradan biri değildi. O alemlerin efendisi seçilmişti. Bunu takdir eden alemlerin Rabbi Allah'tı. Onu himaye eden evden huzur eksik olur muydu hiç? Onun oturduğu sofrada bereket baş misafir olmaz mıydı? Onun yediği az çoğalmaz mı? Herkese yetmez miydi? Kullandığı eksilmek bir yana artmaz mıydı? Ebu Talip bu gerçeği Nur yeğeni doğduğu andan itibaren fark eden bahtiyar bir amcaydı. Şimdilerde ise yakından şahit oluyordu. Elbette huzurun ve bereketin kaynağıydı o. Nitekim süt annesi Halime'nin hanesinde yaşananlar henüz unutulmamıştı. Zira güneş, ay, yıldızlar, bulutlar, gökyüzü, yağmur, rüzgar, ağaçlar, bitkiler, toprak, hayvanlar. Varlık adına ne varsa her birinin gözü kulağı ondaydı. Gözleri iki dudağına dikilmiş, kulakları onlar arasından çıkacak sözlere yönelmiş gibi emre amade beklemekteydiler. Her isteğine emret, baş üstüne demeye hazırdılar. Tüm varlık kendini tanıtmayı murad eden Rableri tarafından yaratılmışlardı. Öncelikle bizzat onun nazarı dekaik aşinasına hitap edeceklerdi. Bu, her şeyin kendine mahsus bir dille onu övüp onu tesbih etmesi demekti. Canlı cansız, küçük büyük, az çok, parça bütün tüm varlık hayatlarıyla, şekilleriyle, yaşamaları ölmeleriyle, beslenmeleri çoğalmalarıyla, görevlerini eksiksiz yerine getirmeleriyle bu temel amaca bir teviye hizmet etmekteydiler. Ayrıca gayrın nazarına da görünmeliydiler. Yani alemlerin Rabbi Allah'ı tanıyıp iman edecek, onun maksadını anlayacak, sanatını takdir edecek kabiliyete sahip başka bir varlık türü için resmi geçide çıkmalıydılar. Onların Rablerine karşı takdir, beğeni, taltif, teşekkür, tebrik duygularının harekete geçmesini sağlamalıydılar. İşte o varlık türü insanoğluydu. Her bir insan Rabbini tanımak, ona iman ve ibadet edip onun sanatını takdirle alkışlamak için yaratılmıştı ve onlar aciz mahluklardı. Kendilerine de pek çok muhtaçtılar. Bu yüzden bir görevleri de onların ihtiyaçlarına el uzatmaktı. Ancak insan ihtiyacını gidermek için varlık aleminden istifade ederken yaratılışın ana amacını da unutmamalıydı.
Alemlerin sahibi, yaratıcısı ve Rabbi Allah, cin ve insanları sadece beni tanıyıp bana iman ve ibadet etmeleri için yarattım diyordu. O halde insanoğlu da hayatını bu amaç çerçevesinde geçirmeli değil miydi? Evet, ama nasıl? İnsan bunu nasıl yapabilirdi ki? Alemdeki her bir varlığın şu ana kadarki en önemli sorusu buydu. Fakat artık bu soru cevaplanmış gibiydi. Şu gani gönüllü, merhamet ve şefkat örneği fukara insan Ebu Talib'in evini nurlandıran yeğeni Muhammed'in varlığı artık bu soruyu anlamsız kılıyordu. Zira alemlerin sahibi, yaratıcısı ve Rabbi Allah onu kendine peygamber, elçi tayin etmiş ve onu örnek insan seçmişti. Evet, şimdilik o daha çocukluk yıllarındaydı ama her varlık onu tanıyor, görevini biliyordu. Bu şuur içinde bir görevi de insanoğlunun ihtiyaçlarını karşılamak olan her şey, yani tüm varlık o örnek insanın emrindeydi artık. Alemlerin sahibi, yaratıcısı ve Rabbi Allah'ın onu doğrulamak ve davasını tasdik için yaratacağı mucizelerde yer alacaklardı. Doğumundan beri sürdürdükleri bu şerefli görevlerini şimdi amcası Ebu Talib'in himayesindeyken de titizlikle devam ettirecekler, bir plan ve hikmet çerçevesinde hayatını kolaylaştıracaklardı. Ebu Talip ve ailesinin onunla oturdukları sofradan az bir yiyecekle bile daha önce hissetmedikleri kadar tok kalkmaları bu yüzdendi. Ebu Talip bu sırrı çözdüğünden sofraya onsuz oturmak istemiyordu. Yemeğe önce mutlaka Nur yeğeninin başlamış olmasına dikkat ediyor, diğer çocuklarını bu konuda uyarıyor ve eğitiyordu. Ona sen çok hayırlı ve mübareksin şeklinde hitap ederek olan bitenin onun yüzü suyu hürmetine gerçekleştiğini ilan ediyordu. Ayrıca o sıradan çocuklardan farklı olarak açlık ve susuzluğa düçar olmuyordu. Bir iki hurma veya bir miktar süt ya da zemzem onun için yeterli oluyordu. Bir akşam üzeriydi. Ebu Talib'in hanımı Fatma sofrayı hazırlamıştı. Çoğu zaman olduğu gibi çocuklar hemen üşüşmüş ve o akşamın tek gıdası sütü biraz da aralarında çekişerek bitirmişlerdi. Nur yeğene, Ebu Talip ve Fatma Hatun'a bir şey kalmamıştı. Karı koca açlıklarını bir şekilde yatıştırmışlardı. Ama Nur yeğen aç olmalıydı. Fakat o her zaman olduğu gibi açlık hissetmediğini söylüyordu. Dadısı Ümmü Eymen onun bu haline şahitti ve yıllar sonra yeri geldiğinde bunu şöyle ifade etmişti. Resulullah'ın çocukluğunda ne açlıktan ne de susuzluktan şikayet ettiğini gördüm. Ona çoğu zaman sabahleyin içtiği bir yudum zemzem yeterdi. Yemek isteyip istemediğini sorduğumda açlık hissetmiyorum, tokum istemem derdi. Bahtiyar amca Nur yeğeninde şahit olduğu başka bir olağanüstü durumdan daha babası hayattayken haberdar olmuştu. Hiçbir bulut onun adı geçen bir yağmur duasına nazlanamıyordu. Onun yüzü suyu hürmetine hiçbir kuraklık direnemiyor, kalıcı olamıyordu.
Alemlere Rahmet, Peygamberimizin Hayatı.